Merhaba Frekans takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Türkiye'de bir ilki gerçekleştiriyoruz. SteelSeries'in yeni oyuncu faresi Sensei 310 modelli oyuncu faremizi inceleyeceğiz. Çift elle tutuş imkanını sağlayan, her iki elde de kullanabileceğiniz kaliteli bir oyuncu faresi 300 TL'lik fiyatıyla da dikkat çekmekte. Geçtiğimiz günlerde Rival 310 modelli kardeşini incelemiştik. Sensei 310'un Rival 100'den tek farkı iki elde de kullanıma imkan tanıyan bir tasarıma sahip olması. Sensöründen tutun da tüm özelliklerine kadar hepsi aynı. Kısaca inceleyeceğiz ve performansına yakından bakacağız. Dilerseniz hemen başlayalım. Canlı bir kutuyla ve sade bir kutu içeriğiyle bize merhaba diyen ürün her iki elle de kullanılmakta. Rival 310'da kullanılan malzeme kalitesinin aynısı Sensei'de de mevcut. Fiber takviyeli sert plastik malzemeyle kaplanan ve kolay leke tutmayan bir yapıda. Genel görüntü siyah ve gri'nin uyumuyla çekici dursa da beyaz marka logomuz ayrı bir hava katmış. Özellikle sisteme bağladığımızda ışıldayabiliyor. Faremizin parmak izine karşı dayanıklı olması ve kolay kontrol imkanlarını bünyesinde barındırması da çok hoş. Yandaki silikon hatlar gerçekten çok kaliteli ve sağlam bir tutuş hissiyle de pekişmiş. Farenin pürüzsüz yüzeyi ve keskin hatları onu ön plana çıkarsa da Rival 310'a nazaran daha geniş duran bir görüntüsü var. Her iki elle de kullanılabilen bir yapıda olsa da tasarım biraz daha basit duruyor. En azından farklı bir keskinlik olmasını isterdim. Farenin genel görünümü oyuncuya has bir tınısı olduğunu gösteriyor. Ona yine de bir sözüm yok. Sensei kalın ve kolay tutuş sergileyen üst kalite tekerle gelmekte. Sensei'nin tuş yapısı 50 milyon tıklanmaya kadar dayanabilecek düzeyde Omron mekanikle pekişmiş. Faremiz ivedi yapısına ayak uyduracak alt yüzey ve kaygan ayaklara sahip. Rival 310'a nazaran 4 gram fazlalığı olsa da hafif bir fare olduğunu söyleyebiliriz. Yine de en azından ayarlanabilir ağırlıklarla gelmesini isterdim. 8 adet makro tuşla gelen farenin ayrıca ekstra 2 adet tuş avantajı da bünyesinde bulunmakta. Böylelikle oyunlarda kombin yaptığınız tuşların avantajını da daha fazla tadabilirsiniz. Nedense bu seride malzeme kalitesi yüksek olsa da kablo anlayışının örme yapıda gelmesini isterdim. Şimdi biraz oyun oynayalım ve performansına yakından bakalım. Fareyi günlerdir test ediyorum. Bu hususta birçok teste tabi tuttum. Testler sonucu şunu söyleyebilirim ki gerçekten ivedi ve seri bir fare olmuş. Dünyanın ilk gerçek e-spor özel sensörü olarak lanse edilen TrueMove 3'e sahip olan Sensei, özellikle CSGO gibi oyunlarda maksimum başarım elde etmek üzere güçlendirilmiş. Sensörümüz gerçek birebir izleme sunarken bir fare kalıbı üzerinde belirli bir mesafeyi hareket ettirmek, enterpolasyon ve titreşim azalmasını etkilemeksizin aynı ekranda tam mesafeye neden oluyor. Bir farede en önemli olan husus kararlılık ve gecikme süreleridir. Bu hususta tam bir oyuncu dostu olduğunu belirtelim.
Zaten çözünürlüğün 100 ile 12.000 arasında derecelendirilmiş olması her türlü oyunun hakkından gelebileceğini göstermekte. Faremiz teknik özellik bakımından da Rival 310 ile aynı. Aslında her iki inceleme videosunu da izleyerek kafanızda performansını canlandırabilirsiniz. TrueMove 3'ün sadece CPI'ye odaklanmak yerine doğruluğa da önem verdiğini görebiliyoruz. FPS, Fantastik ve MOBA türü oyunlara kadar birçok platformda iyi bir akış sergiliyor. Genel kullanım deneyiminden bahsetmek gerekirse daha çok palm ve claw grip kullandığım fare rahatlıkla her iki elle de kontrol edilebiliyor. Ayrıca geniş olması büyük bir ele sahipseniz de rahat bir oturuş sağlayacaktır. Her iki kanatta da ek tuşların olması açı itibariyle yanlış tuşa basma sorununu da doğurmamakta. Herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmadım. Işık senkronundan tutun da farklı aydınlatma özelliklerine kadar Engine 3 ile daha da bir çekici hale gelmekte. Kullanım şeklinize uygun bir şekilde Engine 3 programı ile el hareketinize göre hızlandırıp yavaşlatabilir. Ayrıca özelliklerden imlecini zikzak çizerek değil de düz bir çizelgede ilerlemesini sağlayabilirsiniz. Program özelleştirme konusunda sınırsız. Ayrıca oyunlara has aydınlatma imkanlarını bünyesinde barındırdığını da belirtelim. Gerçekten oyun oynamak bu 310 serisinde keyifli. Sonuç olarak şunları söyleyebilirim ki Rival 310'dan performans bakımından pek bir farkı yok. Sadece her iki elle de kontrol hakimiyeti bulunmakta. Eğer hassasiyete önem veriyorsanız, ivedi bir şekilde oyunlara hakimiyet kurmak istiyorsanız tam size göre. Bugünlük de videomuzun sonuna geliyoruz. Elimizden geldiğince SteelSeries'in son seri oyuncu faresini inceledik. Burada dondum ve takıldım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. İçinizden geliyorsa da paylaşıp destek olun.